Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 23 Eylül Çarşamba. Dün Kassel'deki Leipziger Straße'de 8 numaralı tramvayla kafa kafaya çarpışan 82 yaşındaki bir adam kaza mahallinde hayatını kaybetti. Kaza nedeniyle Leipziger Straße'nin her iki istikameti de tramvaylar da dahil olmak üzere ulaşıma kapatıldı. Kurtarma ve yardım önlemleri kapsamında Leipziger Straße'deki çalışmalar öğlen 12'ye kadar sürdü. Şok geçiren 36 yaşındaki tramvay şoförü kriz müdahale ekibi tarafından tedavi edildi. Korona zamanında büyük fedakarlık gösteren ve canla başla çalışan kamu personeli uyarı grevlerine dün "Alkış yetmiyor, uygun bir ödeme istiyoruz" sloganıyla başladı. Almanya'da federal ve eyaletler düzeyinde 2 milyon 300 binin üzerinde emekçi çalışıyor. Kamu sektöründe uyarı grevlerinin başlamasının ardından Verdi Sendikası grevleri önemli ölçüde genişletme kararı aldı. Yarın Hessen'de de uyarı grevleri yapılacak. Verdi Başkanı Frank Werneke, DPA'ya yaptığı açıklamada önümüzdeki birkaç gün ve hafta içinde federal ve yerel düzeyde çalışan kamu emekçilerine uyarı grevleri çağrısı yapacağız, dedi. Werneke'ye göre uyarı grevlerinde klinikler kilit bir rol oynayacak. Kreşlerde, huzur evlerinde ve diğer tüm kamu alanlarında da uyarı grevlerinin etkisi hissedilecek. Sendikaya göre uyarı grevleri Hessen'de hastaneler, huzur evleri ve bazı sosyal hizmet kuruluşlarını etkileyecek. Grevden somut olarak Frankfurt, Offenbach, Friedberg ve Bad Nauheim bölgesi etkilenecek. Grevler sabah vardiyasından öğle vardiyasının sonuna kadar sürecek. Verdi'ye göre hastanelerde, huzur evlerinde acil bakım hizmetlerinin yapılmasına devam edilecek. Sendika ile işveren temsilcileri şimdiye kadar iki kez toplu sözleşme masasında bir araya geldi. Ancak bir sonuç alınamadı. 2,3 milyon, yani 2 milyon 300 bin çalışanın ücretlerini ayda en az 150 euro olacak şekilde %4,8 zam isteyen sendikalar toplu iş sözleşmesi süresinin de 12 ay olması için mücadele ediyor. Sendikanın talebine karşılık işveren temsilcileri şimdiye kadar herhangi bir teklifte bulunmadı. Sendika da işverene karşı uyarı grevi kararı aldı. Üçüncü tur müzakereleri 22 ve 23 Ekim'de yapılacak. Midilli'deki yeni sığınmacı toplama kampına şu ana kadar yaklaşık 10 bin sığınmacı geldi. Ancak hala su, yiyecek, yatak gibi en önemli temel ihtiyaçlar eksik. ARD İstanbul stüdyosundan Thomas Bormann'ın haberine göre yangından 14 gün sonra Midilli Adası'nda günlük yaşam geri döndü. Geçen cuma gününe kadar binlerce mültecinin açık havada uyumak zorunda kaldığı adanın başkenti Midilli'nin kuzeyindeki yol trafiğe açıldı. Ancak bu arada hepsi geçici çadır kampında ikamet ediyor. Yeterli yatak yok. Sadece çarşaf ve battaniye var. Çok sayıda insan çıplak yerde uyuyor. Sadece tabanı olmayan çadırlar var ve yatak da yok. Yiyecek yetersiz, yeterli sayıda yıkama tesisi de yok. Çünkü su boruları döşenmemiş. Koronavirüse karşı getirilen kısıtlamalar bu yılın ikinci çeyreğinde Avrupa Birliği ülkelerine iltica başvurularını keskin bir oranda düşürdü. Deutsche Welle Türkçe'nin haberine göre bu yılın Nisan, Mayıs ve Haziran aylarını kapsayan ikinci çeyreğinde Avrupa Birliği ülkelerine yapılan iltica başvuruları geçen yıla göre %68 oranında azaldı. 2020'nin ilk çeyreğinde 150.100 yeni iltica başvurusu yapılırken bu rakam ikinci çeyrekte 46.525'e geriledi. İltica başvurularındaki düşüşte Mart ayından itibaren koronavirüs salgınına karşı yürürlüğe sokulan kısıtlamalar rol oynadı. En fazla iltica başvurusunda bulunan Avrupa Birliği ülkesi 14.200 başvuruyla Almanya oldu. Toplam başvuruların %31'i Almanya'ya yapılırken Fransa %19'la ikinci, İspanya %15'le üçüncü sırada yer aldı.
Bugün saat 12'ye 5 kala Frankfurt'taki Hauptwache'de Continental ve yan kuruluşu Vitesco'daki işten çıkarmalara karşı IG Metall ve IG BSE tarafından bir protesto gösterisi yapıldı. Korona krizinin sonuçlarıyla boğuşan şirket Hessen'de birkaç fabrikasını kapatma kararı aldı. Karben'deki fabrikanın 2024'te kapatılması durumunda fabrikada çalışan 1100 emekçi işsiz kalacak. 3000 emekçinin çalıştığı Babenhausen'da yaklaşık 2200 kişi 2025 yılı sonuna kadar işten çıkarılacak. Schwalbach'ta yaklaşık 180 ve Frankfurt Rödelheim'de ise 500 kişiye çıkış verilecek. Tıka basa dolu okul taşıtları. Giderek daha fazla sayıda ebeveyn ve çocuk bu duruma dikkat çekiyor. Haftalar öncesinde Wetterau Kaymakamı Jan Weckler, Hessen Ulaştırma Bakanı Tarık Elvezir'e bir ikaz mektubu yazdı. Bunun üzerine Eyalet Ulaştırma Bakanı okul taşıtlarına eyalet tarafından teşvik verileceğini açıkladı. Eyalet daha fazla taşıt temini kararını onayladı. Ulaştırma Bakanı Al-Wazir, okula başlama saatlerinin esnek hale getirilmesi uygulamasında başarı sağlanamaması durumunda daha fazla taşıt teminiyle bu sorunu çözeceklerini açıkladı. Haftalar önce özel otobüs firmaları yardım teklifinde bulunmuştu. Genel Müdür Volker Tukan, korona salgını sırasında çok sayıda seyahatin iptal edilmesi nedeniyle çok sayıda yolcu otobüsünün çoktan garaja çekildiğini söyledi. Ve şimdi hava durumu. Hava bugün bol güneşli ve kuru. Hava sıcaklığı ise 22 ila 27 derece arasında. Perşembe gecesi gökyüzü bol yıldızlı. En düşük sıcaklık 11 derece olacak. Perşembe günü bulutlu ve güneşli, sıcaklık ise 22 dereceye kadar yükselecek. Cuma gününden itibaren hava sıcaklıkları düşmeye devam edecek. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.